Sabrın sonu kahır. Aylar, yıllar dünya bak değişiyor. Her yeni gün yine onsuz başlıyor. Her yeni gün yine onsuz başlıyor. Onsuzluk kaderim hiç, hiç değişmiyor. Yeter dostlar artık demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Bu gelen onsuz kaçıncı bahardır? Yıkık, perişan, her günüm aynıdır. Yağmurlar diner, dinmeyen acımdır. Yeter artık dostlar, demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Hasreti bir nehir akıp da durur. Kalbimi her gün daha da doldurur. Onsuzluk, onsuzluk beni vurur da vurur, vurur da vurur. Yeter dostlar, yeter. Artık demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Özlemini çocuk gibi büyüttüm. Bir tanem yavrum deyip sarıp öptüm. Yoluna gül diye, yoluna gül diye gözyaşımı döktüm. Yeter dostlar, yeter artık demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabrın sonu bana kahır. Uykusuz geceme adını yazdım. Ağlaya ağlaya şarkılar yaptım. Mazimde kayboldum, avunamadım. Yeter artık dostlar, demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Yeter artık dostlar, yeter demeyin sabır. Sabır, sabır, sabrın sonu bana kahır. Sabrın sonu bana kahır, kahır.